صدق الله العظيم.
Hayırlı geceler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Memleketimizin dört bir köşesinden Almanya'nın Münih şehrine kadar sesimizin ve soluğumuzun ulaştığı bütün sevgili seyircilerimize muhabbetlerimizi, sevgilerimizi iletiyoruz, selamlarımızı iletiyoruz. Programımız her zaman olduğu gibi sözlerin en güzeli olan Allah kelamıyla başladık. Rıza Günay hocamıza sevgilerimizi, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Programımızda daimi hocamız Yusuf Kavaklı hocamız var. Hocam siz de sevgili seyircilerimize zannediyorum birkaç bir şey söyleyeceksiniz programımızın açılışında.
Evet. Ben de saygıdeğer seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyorum da, hayırlı akşamlar dilerken de bir şeyler söylemek istiyorum. Birileri bir şeyler söylemiş çünkü. Yalancı dünyaya konup göçenler ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler ne söylerler ne bir haber verirler. Kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum, kimi güzel yiğitler ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutman bunları, ne söylerler ne bir haber verirler. Kimisi dördünde, kimi beşinde, kimisinin tacı yoktur başında. Kimi altı, kimi yedi yaşında, ne söylerler ne bir haber verirler. Yunus der ki gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri kaşları, başları ucunda hece taşları, ne söylerler ne bir haber verirler diyor. Şimdi Hoca Efendi Kur'an'ı okur iken bunları düşündüm böyle. Yani mübarek Ramazan ayı başladı derken bugün üçüncü gece değil mi?
Üçüncü gece.
Üçüncü gece. Çek.
Dün de ikaz etmiştiniz hocam. Bir, iki, üç derken bir bakacağız.
Ha, tabii. Çekme dünyanın nazını sevgili dostum. Kıl beş vakit namazını, yarın kılarım diyenlerin bugün kıldık namazını. Rükûya eğilmezse belin, vermeyi bilmezse elin, hakkı incitirse dilin, dilim vardır nasıl dersin diyor bu ayda. Onun için biz bugün hani mukabele dediniz ya, mukabele yani Kur'an, Kur'an'ı konuşacağız.
Eyvallah.
İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem diyor. Muhakkak ki bu Kur'an insanları en doğruya götürür diyor Allah. İşte insanları en doğruya götüren Kur'an Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yirmi üç senede nazil olmuş biliyorsunuz. Yani heh, evet.
Hocam en başından şöyle başlayalım mı? Müsaade ederseniz hemen araya gireyim balla.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a nübüvvetin gelmesiyle birlikte, yani Efendimiz'e nübüvvetin geldiği andan itibaren Kur'an'la teması, Hazreti Cibril Aleyhisselam'ın kendine Kur'an'ı, ya o, o nasıl oldu, nasıl gerçekleşti? Yani Allah kelamı,
Ama onu anlatırsak eğer, onu anlatırsak, zaten bugün on dakikada geç başladık. Onu anlatırsak o epey uzar. Ha, ama e, şunu söylemek durumundayız. Allah Teala yirmi üç senede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme peyderpey Kur'an'ı göndermiş ve yirmi üç senede tamamlanmış. yirmi üç senede tamamlanmış ama her sene Ramazan ayında efendim Cebrail aleyhisselam gelmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, tabirimiz hoş görsün saygıdeğer seyircilerimiz, bugünkü tabirle bir sunum yapmış Cebrail aleyhisselama. Neyi sunmuş? O güne kadar kendisine gelen ayetleri okuyarak Cebrail aleyhisselama sunmuş. Cebrail aleyhisselam bir vesileyle gelen ayetlerin muhafaza edilip edilmediğini kontrol için gelmiş. Ha, mukabele karşılıklı okuma. Biri okuyor, öbürüsü dinliyor.
dolayısıyla bizim bugün camilerde yapmış olduğumuz mukabelenin de aslında
Tabii heh, mukabelenin kaynağı, temeli Cebrail aleyhisselamla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşılıklı olarak okumalarıdır. Her sene efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen Cebrail aleyhisselam Peygamberimizin son orucunda ki biliyorsunuz efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dokuz oruç tuttu. dokuz oruç. Bunun yirmi dokuz tuttukları var, otuz tuttukları var. Hani şimdi saygıdeğer seyircilerimizden bir kısmı diyor ya, ne bu ya? Bu ayda hiç mi otuz çekmezmiş kardeşim? Biri diyor ki ya hep yirmi dokuz mu filan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yirmi dokuz da tutmuş, otuz da tutmuş. beş otuz tutmuş, dört yirmi dokuz tutmuş. beş yirmi dokuz tutmuş, dört otuz tutmuş diyenler de var. Ama beş otuz tutmuş, dört de yirmi dokuz tutmuş. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dokuz sene Cebrail aleyhisselam gelmiş, dokuz sene bir konuşmuş, okumuş yani Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselam dinlemiş. Ancak son senesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Cebrail aleyhisselamla Peygamberimiz iki defa tekrar etmişler Kur'an'ı. Bu iki defa tekrar etmekten bir kısım sahabe de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yavaş yavaş efendim öbür aleme hazırlığına işaret olduğuna da hükmetmişler. Ve zaten o seneden sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha hayatta kalmamış ve Ramazan orucu da tutmamış. Dolayısıyla Beylerin okuduğu, hanımların takip ettiği, beylerin takip ettiği veya hanımların okuyup hanımların takip ettiği ki Osmanlılarda bu mukabele ikindi namazlarından sonra umumiyetle okunurmuş. Şimdi biz de sağ olsun camilerdeki hocalarımız sabah namazından önce bir okurlar. Öğle namazından önce bir daha okurlar. İkindi namazından önce veya sonra da bir defa daha. Yani bizim camilerimizdeki imamlarımız, özellikle hafız olanlar en az Ramazan'da efendim üç defa, her gün üç defa Kur'an'la muhatap olurlar, cemaati de Kur'an'la muhatap ederler.
Bu, buradaki hocam mukabelede e, hani hocalarımız sesli olarak okudukları, o günde üç defa okudukları e, aynı cüzler üzerinden mi? Yani